Dervişleriniz manevi hallerine göre özel bir zikir dersi çekebilir mi?
Ders değişimi değil, ders artırımı olur. Bir de ayrıca ihtiyaca göre, ihtiyaç varsa, yani bir yeri geçemiyorsa ayrıca bazı esmaları, Allah'ın isimlerini zikretmesi gerekir. Mesela sürekli böyle sağa sola kızıyorsa, bir türlü buna hakim olamıyorsa, örnek olarak veriyorum, Allah'ın Halim ismini çekmesi gerekir. Ya da farz edelim ki bir türlü ikram etmeyi beceremiyorsa, cömertlik yapamıyorsa ne yapması lazım? Allah'ın Kerim ismini, Vehhab ismini evet, çekmesi gerekir. O çektiği zikrin dışında gün boyu onu çekmesi gerekir ki o perde de açılsın, gönlü üzerindeki o perde kalksın, Allah'ın Kerim ismi, Vehhab ismi tecelli etsin diye. Bütün isimler böyledir yani. Ayrıca esma dersi verilir. Gerekiyorsa tabii. Evet.